Richard Giragosyan kendisi Amerikalı bir Ermeni. Ermenistan'da şu anda yaşıyor ve bir düşünce kuruluşunun direktörü.
Çok güzel. Ermenilere biz milleti sadıka, yani sadık millet diyorduk Osmanlı döneminde. Sizler bizim parçamızsınız. Sizleri canımız gibi çok seviyoruz. Osmanlı döneminde sanatçılar vardı, doktorlar vardı, çok değerli insanlar vardı, paşalarımız vardı Ermeni, generallerimiz vardı, yüksek rütbeli. Onlar bizim canımızdı ama aramızı açmaya kalktılar. Fakat yeniden onu düzelteceğiz. Yeniden eski güzel günlere döneceğiz. Azerbaycan'dan bazı kişiler geldi buraya. Birileri geldi, bir şeyler oldu. Burada maçta provokasyon yaptılar ve durdurdular. Garip bir şekilde durdurdular. Netice almamız an meselesiydi. Biz onlardan daha güçlüyüz. Kavgacılardan, sevgisizlerden daha güçlüyüz. Biz bastırıp hemen netice alalım. Şeytani bir hareket aramızı açmaya kalktı ama şu an şeytan mağlup olmak üzere. Tabii sizi aramızda görmek bizi sevindirdi. Yani Ermeni kardeşlerimizle güzel günler yaşayacağımızın ciddi alametlerinden birisi bu. Ama onu hızlandırmak lazım. Biraz ağır gidiyor. Daha önce bir hızlanmıştı. Sonra şeytani güçler devreye girdi. O güzel neticeyi bozdular. Yeniden sizi Türkiye'ye bekliyoruz. Yeniden her yerde olun.
And we are expecting them, we are expecting you as Armenians to Turkey back again. We want you to be in everywhere, in every places.
Ermenistan'dan sınırları açacağız.
We will open the borders with Armenia.
Pasaport, vize istemiyoruz.
We don't want the requirement of visas and passports with Armenia.
Onlar bizim kardeşlerimiz.
They are our own brothers.
Yeniden o güzel günleri, o sevinç dolu günleri kıyamete kadar yaşayacağız.
Once again, we will live through those beautiful and joyful days through the doomsday.
Biraz Türkçe de biliyor gördüğüm kadarıyla.
He says, I think you know a little bit of Turkish, right?
Of course. Çok güzel.
Evet, tabii ki.
<laughs> Çok güzel. Maşallah. Hiçbir sebep yok nefret için. Hiçbir sebep, hiçbir mantığı da yok.
There is no reason for hate and there is no evidence for it.
Ermeniler güzel insanlar, sanatçı insanlar, akıllı insanlar. Hep Osmanlı döneminde de bize hep sevgiyle ve muhabbetle yaklaşmışlardır. Çok güzel, çok memnun oldum gelişinize. Onur duyduk, sevinç duyduk. Ermeni bir kardeşimizin aramızda olması bizi çok sevindirdi. Bir bayram sevinci gibi oldu bizim için. Çok teşekkür ediyoruz.
Thank you very much for coming. We are honored to have you here. We are honored to have an Armenian guest of ours here. And we are honored to have you here on our show.
Bir dahaki sefere daha kalabalık Ermeni kardeşlerimize sizi bekliyoruz.
Next time you come back, we are expecting you to visit us with a more crowded people of Armenia.
Evet, teşekkürler.
Evet.
İnşallah.
Sevgisizler belki bozulacaklar bu durum ama sevgi insanları buna çok sevinirler.
Maybe those who lack love, who are loveless, will not like this idea, but people of love will really like this idea.
Siz biz nefret insanlarından daha güçlüyüz demiştiniz. O çevrilmedi galiba.
Evet.
I couldn't translate one thing he said. He said we are much stronger than the people of hate.
Teşekkür ederim.